Now I am become death.
僕は死んだ。
Few people laughed. Few people cried. Most people were silent. He should do his duty. And to impress him, he knew the world would not be the same. Now I am become death, the destroyer of worlds.
Christopher Nolan hocamızın yeni filmi Oppenheimer. Başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bu filme araştırma yapmadan gitmeyin. Çünkü film gerçekten çok yoğun. Ve bu filmde spoiler olmaz. Çünkü zaten yaşanmış bir olay anlatılıyor ve ben sizlere bu filmi hakkında spoiler vermiş olsam bile ne, nerede, nasıl, ne şekilde olmuş, yani ortalık çok karışık, anlaşılmaz bile. Film atom bombasını yapan bilim insanları topluluğunun arkasındaki isim olan Robert Oppenheimer'ın Trinity programı ile atom bombası yapma süreci öncesi ve sonrasındaki hislerini anlatıyor diyebiliriz. Ana konusu tabii ki de ilgi çekici çünkü temelde sadece fotoğraflarına bakarak bile sahip olunabilecek büyük bir travmayı konu alıyor. Aslında bu film bir biyografi filmi, bir kitap uyarlaması. Ana akım bir blockbuster filmi değil. Bir aksiyon filmi kitlesine normalde sahip olması beklenemez bir film. Bu yüzden beklentileri önceden doğru ayarlamak lazım. Buna rağmen bu filmin bu kadar izlenmesi kuşkusuz sinema sektörü için çok değerli. Öte yandan yine de Barbie'ye göre kısıtlı olabilecek bir kitleye sahip. Ki bu da normal bir şey. Film atom bombasının insanlığa etkilerini, bilim insanlarının sorumlu oluşunu, düşüncelerini, Oppenheimer'ın kendisini sorumlu hissetmesini ve bundan pişman oluşunu vurguluyor. Böyle derin düşüncelere yol açıyor ve seyirciyi düşündürüyor. Lakin bence film bütün bir olay örgülerinden öte oldukça politik bir film. Oppenheimer'ın politik yeteneğinden de oldukça iyi bahsediliyor. Filmin bütünündeki çatışma da bu. Konu aslında bombanın yapılması ve Oppenheimer'ın travması değil. Oppenheimer bir politik dönemeçte. Bu süreçte de buradan sıyrılmak için yaşananları, travmalarını, pişmanlıklarını ve hırsını tekrardan hatırlıyor denilebilir. Filmde tabii ki de görsel efekt kullanılmamış. Nolan hocamızın stili bu. Çünkü CGI'nin her ne kadar iyi olsa da çiğ durduğunu ve gerçek hissettirmediğini düşünüyor. Bu sebepten gerçek bombalarla bu sahneler IMAX'in 70 mm kameraları kullanılarak çekilmiş. Bu da sinema filmi deneyimini daha da etkileyici hale getiriyor. Bütün film bu geniş filmlerde çekiliyor. Türkiye'de bunu gösterebilecek herhangi bir projeksiyon yok. Ama bir şey kaybetmediğimizi de söyleyebilirim hocam. Çünkü film zaten bol diyaloglu sahneler barındırıyor. Genelde bu sahnelerde kapalı odalar içerisinde geçiyor. Yani aslında sahnelerde o derece geniş görmemizi gerektirecek pek bir olay yok. Bizlere pek bir şey kazandırmaz. Yalnız atom bombası sahnesi hariç. O sahne zaten görsel olarak çok değerli bir sahne.
Yani bu teknikle hocamız Interstellar'ı çekse o zaman 70 mm izleyememek gerçekten çok büyük bir tecrübe farkı oluştururdu diye düşünüyorum. Film büyük oranda diyaloglarla ilerleyen bir yapıya sahip. Özellikle ilk 1,5 saatlik kısımda deli gibi diyalog var ve bir bombardıman gibi seyirciye sunuluyor. Şimdi bombardıman deyince acaba Nolan da bu kavramı düşünerek mi böyle bir film çekti ki? Bazı izleyiciler ilk 1,5 saatte sıkıldıklarını belirtmiş. Bazıları filmden çıkmış. Evet, film karmaşık ve birden fazla zaman dilimlerini içeren bir anlatıya sahip. Dolayısıyla filmi tam anlamıyla kavramak için tekrar izlenmesi gerekebilir. Bu ilk 1,5 saat gerçekten bayağı yorucu. Sanki sürekli trailer izliyormuşuz gibi bir hal var. Oppenheimer'ın beynindeki anıların kesitlerini izliyormuş gibiyiz. Temelde 3 zaman dilimi var. Bunlar Oppenheimer'ın bomba serüveni, soruşturma dönemi ve senato toplantısı olarak temel alınıyor. Ve bazen bunların içinde girip çıkan kısa flashbacklerle oluşan neredeyse 5, 6, 7 farklı zaman dilimi var. Kurgusu gerçekten çok zor bir film. Nolan filmlerinde kurgu tarzı bu zaten. Lakin Tenet'tan beri insanların anlayamaması gibi bir durum mevcut. Bunun sebebi de Nolan'ın masada önceden Lee Smith Bey ile çalışırken Tenet'tan beri Jennifer Lame Hanım'la çalışması. Jennifer Hanım da çok iyidir. Fakat yıllardır uyum sağlamış olduğunuz bir kurgucunun gidip de tekrardan yeni biriyle uyum sağlamak gerçekten çok sancılı bir süreç. Bence Nolan filmine kıyamamış ve filmden sahneler atamamış. 3 saat gerçekten çok fazla. 2,5 saat civarında olsa tam kıvamında olacak gibi. İlk yarıdan kesilebilir sahneler var denilebilir. Jennifer Hanım burada belki de ağırlığını koyamadı. Bu kısım bir bilinmez olacak bizim için. Konu sanat ve sanat ekibi olunca Nolan hocamızın ekibi top noktada. Hepsi bildiğimiz birer bilim insanı. Bomba patlatmak, siper kurmak, kule inşa etmek, bakın bunlar söylemesi kolay şeyler ama iş yapmaya gelince sonuç ortada. Mükemmel, kusursuz bir işleyiş. Oppenheimer tabii ki de bir dönem filmi ve sizi kesinlikle o dönemi izliyormuş gibi hissettiriyor. Ekranda tutuyor. Hiç falsosu yok. Zamanında inşa edilmiş olan bir şehrin küçüğünü tekrar inşa ediyorlar.
We built our Los Alamos at Ghost Ranch, New Mexico, which is along the same mountain range that Los Alamos proper sits on.
Müzikler çok güzel. Gerilimi hissettiriyor. Hans Zimmer'den sonra Ludwig Bey ile Nolan hocamız iyi anlaşmış. Sadece hit, akılda kalıcı bir müzik varmış gibi hissetmedim. Ludwig Bey, Mandalorian'ın da müzisyeni ve kulaklara kazınmış müzik yapma konusunda gayet tecrübeli. Bu filmin aksine Nolan'ın filmlerinde de hep akılda kalıcı müzikler vardır. Interstellar, Inception örnekler arasında. Ama bu filmde yoktu. Çünkü müzikler çok öndeydi. Ve sürekli ardı ardına diyalog duymaktan müziklere odaklanmayı geçin, diyaloglara dahi odaklanmak zorluydu. Diğer filmlerde soluklandığımız aralarda müziğe kendimizi kaptırıp hislere büründüğümüz sahneler vardı. Burada o kadar çok yok. Belki de bu filmde müzik oranını azaltmak lazımdı. Film böylece daha sakin ve epik bir havaya bürünebilirdi. Lakin bir diğer açıdan bakarsak belki de Nolan böyle bir tarzda Oppenheimer'ın kafasındaki kargaşayı ve gürültüyü vurgulamak istedi. Bunu keşke kendisine sorabilsem.
Hocamız Nolan filmi Oppenheimer'ın bakış açısıyla yazmış ve ana karaktere odaklanmış. Böylece duyguları ve iç dünyayı net bir şekilde aktarmış. Senaryoyu da kendi ağzı ile birinci tekil şahısla yazdığı söyleniyor. Yönetmenin duyguya girmesi burada çalışıyor. Nolan direkt sanki bir metot oyuncusu kıvamında role girmiş ve senaryoyu öyle düzenlemiş. Oyunculara ters hiçbir kelime söyleyemem. Cillian Murphy Oscar'da en iyi erkek oyuncu ödülünü alabilir gibi. Ama karşısında DiCaprio da var olacak. En iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü Robert Downey Jr. kapar diyebilirim. Buna inanıyorum açıkçası. Özellikle filmin sonlarında oyunculuğu tüylerimi diken diken etti. Emily Blunt hanım da son sahnelerde coşuyordu ama bence oyunculuğunu sergileme fırsatı bulamadı. Bunun sebebi bence Nolan'ın iyi kadın karakterler yazamamış ve yazamıyor olması. Matt Damon, Gary Oldman, Rami Malek, yani yıldızlar kadrosu var zaten. Toplamak ayrı zor, yönetmek ayrı zor. Burada gerçekten hocayı tebrik etmek lazım. Oppenheimer'ın dengesizliği, etik çatışması, kendini, kararlarını sorgulaması, geç gelmiş vicdan muhakemesi gibi konular iyi işleniyor. Bana geçti. Duyguyu hissettim. Sadece bazı yan karakterlere yeterince değinilmiyor ve havada kalıyor gibi. Nolan bilim kurgu sinemasından uzaklaşıp daha çok drama ve biyografi türüne yakın olan bir film çekti. Sonuç olarak filmi izlemeye değer bulanlar olduğu gibi bazıları için dümdüz bir biyografi filmiydi. Kendisi kesinlikle Oscar'a oynamış. Bayağıdır da istiyordu zaten. En az bir ödülü var bence. En iyi uyarlama ödülünü kapabilir mesela. Tabi bu konuda rakibi Scorsese hocamızın DiCaprio başrolünde çektiği Killers of the Flower Moon var. Ortalık fena karışacak hocam.
Oppenheimer tamamen hırs dolu. Belki de tüm dünyayı yok edebilecek bitmek bilmeyen insanlık hırsı da Nolan'ı böyle bir film yapmaya itti. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum hocam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.